Gümüşte en son ne demiştik? Cuma günü şu mumun kapanışı oldukça önemli olacaktı ve burada bir arz talep dengesi üzerine konuşmuştuk. Cuma kapanışına da baktığımız zaman yukarıda otuz seksen ikilere kadar bir yükseliş alsak da buradan çok sert satıcıların geldiğini gördük. Bugün için de evet oldukça güçlü alımların geldiğini şu an için tespit ediyoruz fakat bu alımların yukarıda otuz seksen iki üstüne atmadığı sürece tekrar burada satışla karşılaşma riski var. O nedenle günlük grafiklerde bu yukarıdaki otuz seksen iki kırılmadığı sürece alıcı olmak çok sağlıklı olmayacaktır. Evet, önemli bir destek bölgesine geldik ve burada geçtiğimiz hafta Perşembe günü yirmi dokuz altmış yedilerden oldukça güzel alımların da geldiğini gördük. Fakat şu son satış sürecine baktığımızda bu alıcılar hala yeterli değil. Yukarıda ancak otuz altmış sekiz ve otuz seksen iki direnci kırıldığı takdirde burada alıcıların güçlenmeye başladığını söyleyebiliriz. Ancak bakın bu tarz bir kırılım dahi aslında bir tepki sürecinin başladığını bize gösterir ve minimum otuz bir elli altı, maksimum otuz iki yetmiş sekizlere kadar da bir yükseliş süreci takip edilebilir. Bu da bir tepki olarak kalacaktır. Ancak otuz iki yetmiş sekiz üstü hareketler tepkiden daha güçlü alımların geldiğini söyler ve otuz üç altmış sekiz bir ara direncimiz olsa da ana beklentimiz bir önceki tepe bölgesine kadar, yani otuz dört seksen yedi otuz dört kırk üçlere kadar yükselişlerin devamı anlamına gelecektir. Burada da şunu unutmayalım, bu tarz bir yükseliş alacak olsak dahi şuradaki talep ve arz dengelenmesinden dolayı bu dirençten gene satışlarla karşılaşma riskimiz daha güçlü. otuz dört seksen yedi üstü kapanışlar ancak burada tekrar bir yükseliş trendinin başlamış olabileceğini bize gösterir. Ancak şu an için daha bir tepkiden dahi bahsedemiyoruz. otuz seksen iki üstü kapanışlar bugün için çok kritik olacak. Temkinli olmakta fayda var. Gümüşün düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde bakın şurada bir satış almıştık. Her ne kadar burada bakın şu direnç bölgesi otuz altmış beş otuz elli altı direnci kırılmış olsa da bir arz talep dengelenmesinden dahi bahsedemediğimiz bir süreç yaşıyoruz. Buradan gelen bakın bu alımların minimum yukarıda otuz bir on beşlere ulaşması lazım ki burada düşüş ihtimali zayıfladı ve yatay bant hareketi başladı diyelim. otuz bir on beş kırıldığı takdirde de gene düşük zaman dilimlerinde alıcı olunabilir. Ancak bu tarz bir hareketin de e, tepkiye oynadığımız, tepkiye yatırım yaptığımız bir süreç olduğunu unutmayalım. Dolayısıyla alacağımız riskleri minimumda tutmak en doğrusu olacaktır. Ancak bakın e, en son gelen bu alımlar şu düşüşün yüzde yetmiş sekiz nokta altısından dirençle karşılaşıp tekrar satışa geçti. Dolayısıyla buradan gelen alımların da artık minimum bir otuz seksen ikilerin, gene bakın burada otuz seksen ikiyi görüyoruz. otuz seksen ikinin üstüne attığını görmemiz gerekiyor. Bu dirençler kırıldıkça burada kademeli alımlar yapılabilir. Ancak bunlar kısa vadeli tepkiye yapılan alımlar olduğunu unutmayalım.